Evet. Bugün birazcık daha farklı bir konu hakkında konuşacağız. Daha neşeli bir konu hakkında konuşacağız. Ben ilk defa kedi aldığım zamanı hatırlıyorum. İlk defa kedi aldım biraz kötü bir kelime oldu ama yani ilk defa kedi sahiplendiğim zamanı anlatacağım. Ve doğru düzgün de konuşamadım. İlk ben kediyi aldığımda ilk haftası çok kötü olmuştum. Aşırı moralim bozulmuştu. Ben bu kediye eziyet ederim. Eziyetten başka bir şeyim dokunmaz. Hem bana şey yapar, beni zorlar, sorumluluk yükler üstüme, hem de kendisi için de zarar falan filan diye ilk hafta bozuntuya vermeden şey yaptım, baktım. Mutluymuş gibi baktım ama ilk bir hafta aşırı moralim bozuktu. Yani artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani çocuğum varmış gibi oldum bir an. Yani çok kötü hissetmiştim. Çünkü yani bilmediğim için iyice korkmuştum. Yani bu kedi nereye tuvaletini yapar, maması ne, şeyi ne, eğitimi var mı, aşıları var mı falan filan diyerek bayağı strese sokmuştu beni. Hatta hatırlıyorum ilk şeyimde, ilk dersimi vermiştim. Okuyordum şeyde. Tam projemi vermiştim. Ödevimi vermiştim. Dönemi kapatmıştım. Okul dönemini kapatmıştım. Sonra işte tanıdığımız vasıtasıyla bir kedi ayarlandı bana. Bembeyaz bir kedi. Çok aşırı tatlı. Ben onu aldım. Yavruydu tabii. Aldım. İlk gün çok Kendisi ilk gün çok şeydi. Çekingen de değildi. Bayağı benim şeyimdi yani. Çok kolay bir kediydi. Kediydi demek istemiyorum. Şu an hala yaşıyor yani. Durum şey, ilk ve tek kedim zaten. Ondan sonra başka bir şey almadım. Biraz garip oldu bu söylediklerim yani. Hala da şu an duruyor. İyice büyüdü. Geldiğinde küçücüktü ve <laughs> hiç böyle çekinmedi, şey yapmadı. Ben saldırır bana diye düşünüyordum. Şey yapar diye düşünüyordum. Alışması biraz zor olur falan diye düşünüyordum ama yani saldırı açısından hiçbir şey yapmadı ve ben de onu rahat bıraktım. Yani çok dokunmamaya çalıştım. İlk gün çok dokunmamaya çalıştım. Belki alışması için zaman tanıdım. Belki şeydir dedim. Şu an benden korkuyordur falan dedim ama 3-4 saat sonra kedi şey oldu. Yanıma gelmeye falan başladı. Yani zaten aşırı sevecenmiş. Tam sokak kedisi de değilmiş. Annesi ev kedisiydi.
Öyle çok bir şey de olmadı ve bayağı sürekli yatıyordu küçük olduğu için. Ve şey yapıyordu. Çok da bir problemimiz olmuyordu. Ama şöyle bir durum vardı. Sadece misafir odasında kalmıştı. Bir tek misafir odasında izin veriyordu annemler. Ben de işte misafir odasında bıraktım. Misafir odasında bazen tek başına duruyordu. İşte şey olduğu için, annemler istemediği için. İlk başta istemiyorlardı. Misafir odasında duruyordu. Kabı da yemi de oradaydı. Şeyi de oradaydı. Kumu da oradaydı. Orada vakit geçiriyordu. Ara sıra oynuyorduk. Onun dışında bazen de yani şu an baktığımda kötü bir şey yapmışım gibime geliyor. Çünkü bırakmıştım kediyi şeyine. Yani hapis gibiydi onun için. Yani küçük küçük değil işte normal bir odada yani tek başına yalnız bırakmak sanki biraz kötü bir şey gibi ya. Ama tecrübesizlikten dolayı öyle zaten aşırı şey olmadı. Ben ilk şey yaptığımda kaçacak diye çok korkuyordum. Bir yerlere kaçar, gider, kaybolur falan diye. Bir odada tutuyordum bunu. Ama sonradan işte e, havalar falan değişti. Kış geldi. Kendi üniversitede kendi evime çıktığımda yanımda durdu. Ve bayağı da şu an hala iyi bir şekilde geçiniyoruz yani. Ve güzel yani. <laughs> Kedi beslemek, şimdi her kedi için de söyleyemem bunu yani. Bazı kediler var yani muhatap olmazsın yani değmez. Hayvan kötü yani. İçinde kötülük var hayvanın. Ama bu benim kedim birazcık daha şeydi, uysaldı, tatlıydı, saldırmıyordu. O yüzden ben mutluyum ya. İyi bir deneyim oldu bana. Yani bir daha alır mıyım hayvan? Sahiplenir miyim bir daha hayvan? Bilmiyorum inan. Yani şu an için sahiplenemeyebilirim. Çünkü kendi paramı daha kazanabilmiş halde değilim. Kendi paramı kazandıktan sonra ama belki köpek alabilirim. Belki kedi alabilirim. Bilmiyorum. O yüzden şu an açıkçası şu an sadece babamın parasıyla bir kedi daha alıp bir şey daha yapmak bana çok mantıklı gelmiyor. Yani şu anda burada bana saldırma planları içerisinde. O yüzden tutuyorum kucağımda. Yani evet, bir kedi daha almam. Bir köpek daha almam şu an için. Çünkü ona harcadığım her para kendi param olsa hiç şey yapmam. Hmm, Hiç gocunmam ama yani başkasının parasıyla, ben babamın parasıyla bir takım şeylere girmek benim artık şey yapıyor. Bana artık rahatsızlık veriyor. O yüzden şu an böyle. Ki zaten öyle mama olarak şey olarak da çok yani kalitesiz mama kullanmıyorum. Royal Canin kullanıyorum. Yani iyi bir mama. Ama tabii ki de hala bir tecrübesizlik var. Onu da artık ilerleyen dönemlerde belki daha bir şey yapabiliriz. Yani bilmiyorum, başka bir kedi daha şey yapıyorum, sahiplensem mesela çok hırçın olabilir. Çok sinirli bir kedi olabilir. Çünkü bazı videolar görüyorum bazı. Çok sinirli kediler, aşırı yırtıcı kediler. O yüzden yani her kediden bu benim performansımı bekleyemiyorsun. Benim bu küçük tatlı varlığın, beyaz şeytanın şeyini bekleyemiyorsun. Şu an mesela gayet elime saldırıyordu. Saldıramadı ama çünkü tatlış. Neyse. Böyle yani. Yani şey olarak düşünüyorum. Artı ve eksileri olarak düşünüyorum. Artıları, eksilerinden bahsedeyim. Hasta olduğunda dert oluyor size ve kendi çocuğunuz gibi artık oluyor. Oh, mama parası var, kum parası var. Mutlaka kumundan birazcık şey yapıyor. Bütün odalara kumundan taşırıyor, getiriyor. Onun dışında mama parası, kum parası dediğim gibi aşıları olması lazım. Böyle dertleri de var. Dert denir mi buna bilmiyorum ama 2 ayda bir mesela iç dış parazit aşısı olması lazım ve kuduz aşıları bittikten sonra bir yıl sonra bir daha kuduz aşısı olması gerekiyor. Onun dışında başka derdi ne var? Sürekli saldırabilir. Sürekli canınızı yakabilir. Oluyor yani, bunu artık hobi edinmiş durumdalar. Yani en sakin kedi bile içindeki o yırtıcı içgüdülere yenik düşebiliyor yani. Artılar olarak yani <laughs> kediler açıkçası size artı bir şey verir mi? Çok tatlı görünmeleri artıdır belki. Asla kendilerini sevdirmemeleri de artıdır. Komik olmaları da artıdır. Yani gelip de sizden artık yani sevgi gelip size sarılmazlar. Gelip size üstünüze yatmazlar mesela. Çok hastalarsa ve işte dertleri varsa gelir sırnaşırlar. Onun dışında sırnaşacakları zaman öyle şey yapmıyorlar. Samimiyete girmeden sırnaşıyorlar. Yani yüzünü sizin paçanıza değdirerek, sürterek, elinize sürterek yapabiliyorlar bunu ama bazen yetmeyebiliyor. Yani onu alıp cılkını çıkarana kadar sevmek istiyorsunuz. Olmuyor.
Ve eksiler olarak bir de tüy döküyor diyebiliriz. Tüy aşırı fazla döküyorlar. Yani bir yerden sonra evinizde toz mu yoksa tüy mü var kestiremiyorsunuz. Böyle bir derdi var. Onun dışında deneyim olarak size aktarabileceğim başka bir şey yok sanırım. Genel manevi olarak hissettirdiklerine değindim bu konuşmada. Böyle yani. Onun dışında bir şey yok. Yani sizin şu an yaşayacağınız büyük ihtimal en büyük <laughs> sorun çok tatlı olmaları ve işte asla kendilerini sevdirmemeleri tatlı olmalarına rağmen. Tabii onun dışında <laughs> ishal misal olursa da sıçtınız yani, büyük problem. İshal olunca çünkü yani çok zor. İshali geçirmesi çok zor. Kısırlaştırma evresi çok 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 zor. Kafasına huni takılıyor. Huni takılınca şöyle bir şey var, size hiç kimse bunu söylemez, ben söylüyorum. Yani hiç kimse söyleme gereği duymaz. Kısırlaştırıldıktan sonra yarası açık olması gerekiyor. Yarası açık olunca kendi dikişlerini söküyor. Dikişlerini sökmesin diye de kafasına huni takılıyor. Huni takılınca da hiç rahat etmiyor. Su içerken hunisini ıslatıyor. Ondan sonra hunisini ıslattıktan sonra çişini kumuna yapmak istiyor. Kumunu kazıyor. Kumunu kazarken bu su huniye şey oluyor. Huniye yapışıyor ve ondan sonra sizin yanınıza gelip yattığında bütün yatağınız kedi kumu oluyor ve daha da kötü bir şey var söyleyeceğim. Hiç su içmemiş bile olsa kakasını yaptıktan sonra bazen hunisine bulaşabiliyor kakası. Hunisine bulaştıktan sonra kum da bulaştırıyor onu kapatmak için. Kakayı kapatmak için kum da bulaştırıyor ve gecenin bir yarısı sizin yanınıza gelip boklu hunisini sizin suratınıza değdirip tişörtünüzü ve bütün yatağınızı baştan yıkattırabiliyor. Böyle bir derdi var. Size tavsiye olarak söyleyebileceğim bir şey, yani kısırlaştırıldıktan sonra kediye çok yaklaşmayın. <laughs> Yatarken özellikle çok yaklaşmayın. Çünkü ağır mide bulantılarıyla saat 4'te uyanıp hayatınızı sorguluyor olabilirsiniz. Böyle de bir şey var. Ama o geçtikten sonra onun geçmesini artık iple çekiyor olacaksınız. Onun dışında şu an benim deneyimlediğim bir şey yok. Yani bir yaşlandığı zaman belki biraz sıkıntı çıkaracak. Onun dışında yani yaşlandığı zaman da acı çekecek büyük ihtimalle ama bilmiyorum yani. O beni üzecek biraz. Çünkü kediler 15 yıl yaşıyor. Düşünsenize 20 yaşında alıyorsunuz kediyi. 15 yıl sonra bitiyor onun hayatı ve 35 yaşına geldiğinizde yok yani 35 yaşında öyle bir hayvan olmayacak artık. Yani en fazla 15 yıl, belki 20 yıl, bilmiyorum. En fazla 20 yıl sanırım.
Yani gözünüzün önünde, yani siz yaşlanmadan o yaşlanıyor. Çocukluğunu gördüğünüz bir hayvan ölecek yani. Sizden önce ölecek. Ömrü o kadar. Bundan bile bir duygusallık çıkabiliyor. Duygusal bir çöküntü yaşayabilirsiniz. Bilmiyorum, ben ne yaşayacağım hakkında bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle 35 yaşında ölecek. Yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Biraz sanki şey gibi böyle yeni doğmuş, yeni doğduğunda yeni doğmuş bir kedi doğumunu gördünüz. Siz yeni doğduğunda 20 yaşındasınız. Sonra 15 sene geçiyor ve o çok yaşlanıyor. Siz o kadar yaşlanmıyorsunuz. Sanki adaletsizlik seziyorsunuz içinizde. Öyle bir şey hissettim ben. Yani gerçi yaşlanmadı benim kedim ama yani yaşlanınca böyle bir şey hissederim diye düşünüyorum. Yani çünkü bazen düşünüyorum. Bu kedi benden önce ölecek ve ben bunun yavru halini biliyorum. Yani sanki evladının ölmesi gibi bir şey. Yani.